Arka sahneden hepinize merhabalar. Bugün harika bir video ile karşınızdayım. Evet, hepimizin beklediği o an geldi ve Spider-Man No Way Home filminin fragmanı nihayet yayınlandı. Üstelik yayınlandığı ilk 24 saat içinde 355 milyon kez izlenerek büyük bir rekor kırdı ve Endgame'in fragmanının izlenme saatini de aşmış oldu. Ve bu gerçekten harika ötesi bir durum. Artık paralel evrenlere ciddi anlamda giriş yapmış durumdayız ve bu filmle birlikte gerçekten ortalık karışacak. Aylardır bu film için üretilen onlarca teorinin ve söylentinin ardından filmin fragmanı birçok şeyi bize açıkça gösteriyor. Sinematik evrenler gerçekten de iç içe giriyor ve yıllardır olmasını beklediğimiz Spider-Verse gerçek oluyor gibi görünüyor. Öncelikle fragmanı en başından itibaren ele alalım. Fragmanın başlangıcı Spider-Man Evden Uzakta filminde yaşananların ardından biraz çaresiz hale gelmiş ve köşeye sıkışmış bir Peter Parker'ı bizlere gösteriyor. Hatırlarsanız Evden Uzakta'nın after credit sahnesinde Peter Parker'ın alt ettiği düşmanı Mysterio ölmeden önce çektiği videoda kendini mağdur göstererek Örümcek Adam'ı hain durumuna sokmuştu. Üstelik Örümcek Adam'ın gerçek kimliğini ifşa ederek tüm dünyanın bunu öğrenmesine sebep olmuştu ve ardından haber programında bunu halka duyuran J. Jonah Jameson'ı görmüştük. Tobey Maguire'ın Spider-Man olduğu orijinal seride gazete müdürü olarak tanıdığımız J. Jonah Jameson'ı canlandıran aktör J.K. Simmons'ın günümüzdeki evrende yine J. Jonah Jameson karakteriyle karşımıza çıkması kafamızda çoklu evrenler konusuyla alakalı düşünceler oluşmasına sebep olmuştu. Fragmana dönecek olursak ilk başta MJ ve Peter'ı çatıdayken görüyoruz. Adeta Spider-Man 3'te Mary Jane ve Peter'ın uzanıp yıldızlara baktığı anı andırır şekilde uzanmışlar. Görünen o ki olaylar büyük sansasyon yaratmış ve gazetelerde Örümcek Adam haberleri gündeme oturmuş. Ayrıca bu sahnede arkada duran Ditko yazısına dikkat ettiniz mi? Bunu Örümcek Adam karakterini Stan Lee ile beraber tasarlayan yazar Steve Ditko'ya saygı niteliğinde yapmışlar. Sonraki sahnelerde After Credits sahnesindeki olayın ardından aynı gün içinde neler yaşandığını öğreniyoruz. Çünkü ikisinin de kıyafetleri önceki filmle aynı. Yani film olduğu gibi o sahnenin devamıyla başlayacak. İnsanlar Örümcek Adam'ın kimliğini öğrenir öğrenmez etrafta büyük izdiham oluşturmuş ve sonrasında Peter polisler tarafından yakalanarak sorguya götürülüyor. Anladık ki Mysterio'nun hain planı ve J. Jonah Jameson'ın yaptığı haber kusursuz bir şekilde işe yaramış. Bu arada söylentilere göre bu sahnede kolunu gördüğümüz şu kişinin Matt Murdock yani Daredevil olduğu iddia ediliyor. Gömlek kravat kombinasyonu şüpheli bir şekilde Matt Murdock'un avukatlık yaparkenki haline benzetiliyor ve eğer oysa Peter Parker'ın avukatlığını yaptığını düşünebiliriz.
Ama ben bu kişinin Matt Murdock olduğunu pek zannetmiyorum. Zaten bu adam biraz göbekli duruyor. Her neyse. Diğer sahnelerde May halanın ve Peter'ın en yakın arkadaşı Ned'in de sorgulandığını gördük. Sonrasında Peter'ın halk tarafından düşman ilan edildiğini ve protestolara maruz kaldığını görüyoruz. Yani anlayacağınız Peter Parker artık mahallemizin dost canlısı örümcek adamı değil. Ondan ne kadar nefret ettiklerini bu pankarttan da anlayabiliriz. Bunca sorunun içinde güzel olan tek şey ise MJ'in Peter'a olan sadakati ve desteği. Parker kimliği ortaya çıktığından beri hayatın berbat olduğunu düşünüyor ki haklı ve içinde bulunduğu bu durumdan kurtulabilmek için Doctor Strange'den yardım istemeye gidiyor. Benedict Cumberbatch'in bu filmde yer alacağını aylar öncesinden beri biliyorduk ama fragmanda onu görmek elbette heyecan verici oldu. Gördüğünüz gibi Sanctum Sanctorum yani Strange'in yaşadığı kutsal ev karla kaplanmış. Sebebi muhtemelen Doctor Strange'in büyü yaparken bir hata yapmış ve bu yüzden karargahını yanlışlıkla karla kaplamış olması olabilir. Peki Doctor Strange'in yeni giyim tarzına ne diyorsunuz? Tam bir karlı hava kombini. Özellikle şişme montun arkasına pelerin takması bayağı komik olmuş. Neyse, esas konuya dönelim. Peter Parker, Doctor Strange'in hasarı geri almasını ve böylece J. Jonah Jameson'ın yaptığı yayının hiç gerçekleşmemiş olmasını istiyor. Yani Örümcek Adam kimliğinin tekrar gizli olmasını istiyor. Sonrasında ellerinde valizleriyle tatile gidiyormuş gibi bir halde olan Wong'u görüyoruz. Seyahat etmek için portal açmış gitmek üzereyken Strange'i o büyüyü yapmaması gerektiği konusunda uyarıyor. Ama Doctor Strange söz dinler mi? Tabii ki dinlemez. Sonrasında Peter ve Strange Sanctorum'un bodrum katına iniyor ve Doctor Strange herkesin Örümcek Adam'ın gerçek kimliğini unutmasını sağlamak için büyüyü yapmaya başlıyor. Ancak Peter, May halanın, MJ'in ve Ned'in gerçeği unutmasını istemediğini söyleyince büyüyle ilgili yaptığı talepler Doctor Strange'in konsantrasyonunu bozuyor ve görünen o ki bu noktada çoklu evrenler ortaya çıkıyor.
What just happened?
Daha sonra Doctor Strange'i New York'un ayna boyutunda Peter Parker'ı kovalarken görüyoruz. Inception filmini birebir andıran bu ayna boyutunu MCU'da ilk olarak Doctor Strange filminde görmüştük. Bu sahnelerde ilgi çekici olan esas şey ise Strange'in Spider-Man'i neden takip ettiği. Belli ki Peter çok yönlü yaşam tarzını istismar ederek işin ucunu kaçırıyor ve Strange de onunla uğraşmak zorunda kalıyor. Tıpkı Homecoming'de Peter'ın arkasını toplamakla uğraşan Tony Stark gibi. İlerleyen sahnelerden birinde Doctor Strange'in bir tren çatısını manipüle ederek Spider-Man'i tuzağa düşürmeye çalışmasına şahit oluyoruz. Bu durum Spider-Man ve Strange'in bir anlaşmazlık yaşadıklarının bir başka kanıtı aslında. Acaba Spider-Man alternatif evrenden çıkıp gelen kötü bir Doctor Strange'le savaşıyor olabilir mi? Eğer Strange'in yerini kötü bir varyant alırsa Peter'ın kelimenin tam anlamıyla çoklu evrenden çıkıp eve dönme imkanı olmazdı. Tıpkı 1950'lerde Dr. Brown olmadan mahsur kalan Marty McFly gibi.
Eğer alternatif evrenler konularını seviyorsanız Geleceğe Dönüş serisini kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Bu konuları temelden anlamanıza yardımcı oluyor. Fragmanın ilerleyen sahnelerindeki Doctor Strange'in diyaloğu Peter'la neden aralarının bozuk olabileceğine dair bir ipucu veriyor. Sorun senin iki farklı hayat yaşamak istemen. Bu diyalogtan anladığımız kadarıyla Peter'ın dilediği şey bir tarafta her şeyin normal olduğu bir Peter Parker gerçekliğinde, diğer taraftaysa süper kahraman olarak dünyayı kurtardığı bir örümcek adam gerçekliğinde yaşamak. Doctor Strange de bunun büyük zararlara yol açabileceğini ona fark ettirmeye çalışıyor. Ardından Strange'in Peter'a karşı astral projeksiyon gücünü kullandığını görüyoruz. Bir zamanlar Ancient One'ın ona yaptığı gibi şimdi Strange astral projeksiyon kullanarak Peter'ın ruhunu bedenden ayırıyor. Bu muhtemelen Doctor Strange'in günümüzdeki gerçeklikte neden Peter'ın peşinden koşuşturup durduğunu ustaca ortaya koyuyor. Peter'ın Sanctum Sanctorum'a ait olan bu mistik kutuyu elinde tutmasından anlıyoruz ki Peter ikili yaşam problemlerini çözmek için yüksek ihtimalle bu kutuyu kullanmaya çalışacak ve Strange de bu yüzden ona müdahale edecek. Ama tabii ki şimdilik hemen her şeye kesin diyemeyiz. Ayrıca Doctor Strange'in böylesine özel bir güce erişebilmiş olması da onun artık ne kadar ustalaştığını ortaya koyuyor. Ve gelelim fragmanın en heyecan verici kısmına. Fragmanın son kısımlarında Doctor Strange'in Peter'ı uyarır nitelikte konuşurken en sonda "Ne dilediğine dikkat et Parker" diyaloğuyla birlikte o efsanevi anlara tanık oluyoruz. Öncesinde Electro'nun şimşeğini, ardından Lizard'ı yani kertenkeleyi, sonrasında Electro ile çarpışıyor gibi görünen Sandman'i yani kum adamı, sonrasında efsanevi Green Goblin'in bombasını ve kahkahasını ve en sonunda da o karizmatik oyunculuğuyla baş düşmanımız olan Doktor Ahtapot'u görüyoruz. Yani karşımızda Sinister Six'in üyeleri duruyor. Bu gerçekten ama gerçekten efsanevi bir durum. Ve şaka gibi gerçekten. Özellikle Green Goblin ve Dr. Octavius benim çocukluğumun ikonik karakterleri. Bu yıllardır hepimizin olmasını hayal ettiği ama gerçekleşeceğine pek de ihtimal vermediğimiz bir şeydi. Jamie Foxx'un Electro karakteriyle dönüş yapacağını aylardır biliyorduk ama diğerlerinin de olması cidden uçuk bir ihtimaldi ve fragman beni cidden heyecanlandırdı. Örümcek Adam'a karşı kurulan Sinister Six ekibine çizgi romanlardan aşinayız ve bu ekip ilk olarak 1964 yılında Steve Ditko'nun tasarımıyla ortaya çıkmış. Bu durum filmde neden Ditko'ya dikkat çektiklerini açıklıyor ve bence gayet güzel bir anlatım olmuş. Hikayelerde orijinal ekibin üyeleri Doktor Ahtapot, Akbaba, Electro, Sandman, Mysterio ve Avcı Hunter'dan oluşuyor. Zaman içinde ekip üyeleri değişime uğrasa da Doktor Ahtapot her zaman ekibin lideri olarak yer aldı. Spider-Man No Way Home filmi ise gördüğümüz kadarıyla sadece film evrenlerinden tanıdıklarımızı içinde barındırıyor. Electro'yu ve Kertenkele'yi Andrew Garfield'ın Spider-Man olduğu Amazing Spider-Man serisinden biliyoruz. Bu arada fark ettiyseniz Electro'nun şimşeği artık sarı renkte. Normalde maviydi ama bu film için değişiklik yaparak sarıya dönüştürmüşler. Sandman'i de Tobey'nin Spider-Man olduğu ilk seriden tanıyoruz. 2007 yapımı olan Spider-Man 3 filminden. İkonik karakterlerimiz olan Green Goblin ve Doktor Ahtapot'u da zaten bilmeyen yok ama yine de belirteyim. Green Goblin yani Norman Osborn ilk seride yer almıştı ve Doktor Ahtapot da ilk serinin ikinci filminde vardı. Şimdilik oyuncu olarak filmde var olduğuna emin olduklarımız Jamie Foxx ve Alfred Molina. Lizard ve Sandman'in aktörlerinin kim olduğuyla ilgili kesin bir bilgi yok ama Green Goblin'i tekrar Willem Dafoe'nun canlandırmasını çok isterim. Çünkü bu karakter onunla ikonikleşti ve tıpkı Alfred Molina gibi o da geri dönüş yaparsa ciddi anlamda harika ötesi olur. Ayrıca fragmanda duyduğumuz kahkaha da Willem Dafoe'nun sesini andırıyordu. Umarım gerçekten kendisini görebiliriz. Bu karakterlerin MCU'da karşımıza çıkıyor olmaları aklımızda en önemli soruyu oluşturuyor elbette. Eğer bu karakterler Marvel sinematik evrenine giriş yapıyorsa diğer Spider-Man'ler de olacak mı? Tobey Maguire ve Andrew Garfield'ın filmde olup olmayacağı her zaman bizler için bir soru işaretiydi zaten. Bugüne kadar çıkan söylentilerin ve etrafta görüntülenen bazı set fotoğraflarının doğrulanmadığını düşünürsek şimdilik hiçbir bilginin net olmadığını söyleyebiliriz. Kötü karakterlerimizin alternatif evrenlerden günümüzdeki evrene geçiş yaptıklarını varsayarsak diğer örümcek adamların da boyutlar arası geçiş yapmalarını ve böylelikle de Spider-Verse'ün gerçekleşebileceğini düşünebiliriz. Ki zaten aylardır hatta yıllardır olmasını dilediğimiz ve öngördüğümüz şey de tam olarak buydu. Bu arada fragmanda gördüğümüz Spider-Man'in yeni kostümüne de bir parantez açmak istiyorum. Gerçekten çok havalıydı bence. Normalde benim esas favorim Iron Spider kostümüydü ama bu siyah kostümü görünce de bayağı bir heyecanlandım açıkçası. Filmle ilgili en büyük dileğim güzel teorilerimizin ve gördüklerimizin gerçek olması diyorum ve bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Fragmanla ilgili en önemli detayları bu videoda konuşmuş olduk ve bence fragman kesinlikle çok umut vaat ediyor. Eminim ki hepimiz bu film için fazlasıyla heyecanlıyız. Ve açıkçası şimdiden yeni bir fragmanın çıkmasını dört gözle bekliyorum. Eğer fragmanla ilgili eklemek istedikleriniz varsa yorumlarda mutlaka belirtin. Tüm yorumlarınıza cevap veriyor olacağım. Aklınızda bulunsun. Ayrıca kanalımda sadece Marvel videolarıyla sınırlı kalmayacağımı da bilmenizi isterim. İlerleyen zamanlarda çok değişik ve ilgi çekici videolar gelecek. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Her zamanki gibi videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve ayrıca bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Hello, Peter.